Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Son bir ay içerisinde en çok yükselen hisseleri inceleyeceğiz. Yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, toplamda 600 adet hisse bulunmakta. Biz tüm endeks içerisinde aylık farka göre sıraya koyduğumuzda ne görüyoruz? Son bir ay içerisinde en çok yükseliş gösteren hisselerimiz. Bunların en başında Segmen Gıda var. %145 bir ay içerisinde yükselmiş. İkinci sıradaki hissemiz Türk Prysmian Kablo %87. Üçüncü sıradaki hissemiz Marmara Holding %76, Batı Soke %68, Sarkoysan %60, Ensari Deri %60, Alves Kablo %58, Arzum 57, Mopaş 56, CVK Maden 55, Bahadır Kimya 53, Vanet Gıda 51, İntema 49, KL 48, Gübre Fabrikaları 47, Katılım Evim 46, Özelden Ambalaj 46 şeklinde devam etmekte. Yani bir hayli hissemiz ne yapmış? Gayet güzel getiriler bizlere sunmuş arkadaşlar. Biz bunlardan Segmen Gıda'yı katıl kademe 2'de listemize eklemiştik. Bu hisseden de oldukça güzel kar elde etmiş olduk. Şimdi Segmen Gıda'ya bakacak olursak son durumu nasıl? Hissemiz yataya bağlamış arkadaşlar. Bu yataya bağladıktan sonra hani bir miktar hafif aşağıya gidebilir, düzeltme yapabilir. Sonrasında ya yukarıya vuracak ya aşağıya vuracak. Hissemizin FK'sı 33'e gelmiş. Bir miktar pahalılık da oluşmuş. Bundan sonra hani ne yapacağını ilerleyen günlerde hissemiz söylemiş, göstermiş olacak. Şimdi Türk Prysmian Kablo'da böyle tek tek bakmayacağım da bizim burada ilgimizi çekebilecek olan veri aslında şu arkadaşlar. Aylıkta yükselmiş olsun ama haftalıkta düşmüş olsun İsteyeceğiz. Haftalıktaki düşüş arkadaşlar bir düzeltme olarak kabul edeceğiz. O düzeltmeden çıkabilir mi? Ne kadarlık bir düzeltme yapmış? Tekrar bir yeni alım fırsatı sunuyor mu? Buna bakmaya çalışacağız. Burada Marmara Holding var. Hissemizin grafiğini açtık. Evet, geçmişte ilk halka arz olduğu günden itibaren çok fazla yükselmiş. Daha sonra da yerin dibine çakılmış. İlk günkü seviyesine, yola başladığı günkü seviyeye kadar geri düşmüş. Ama yine ne yapıyor? Son günlerde tekrardan düştüğü yerden bir atağa geçiyor ve 23 gün gibi kısa bir süre içerisinde %135 yükseliyor. İşte oradan tekrardan bir düzeltme, tekrar 2-3 günlük yükseliş, tekrar bir düzeltme, bugün yine yukarıya yönelmişiz.
Şimdi bu saatten sonra ne olabilir? Bu saatten sonra hissemiz eğer günü 3.03 seviyesinin üstünde kapatabilirse o zaman al sinyali zayıf da olsa oluşacak ve yarından itibaren yukarıya gitmeye devam edeceğini düşüneceğiz hissemizle alakalı. Eski şu şaşalı günlerine dönebilmesi adına arkadaşlar şu son oluşturmuş olduğu tepenin aşılması gerekiyor. Yani 3.66 seviyesinin üstünde de bir kapanışa ihtiyacımız var. Bu hisse volatilitesi yüksek olan, hızlı yükselebilen, hızlı düşebilen bir hisse. Dikkatli olmakta fayda var. Batı Soke hissesini geçiyoruz. Kim var? Sarkuysan. Sarkuysan'da haftalık %6 zarar, bugün de %3 zarar. Demek ki bir düzeltmeye girmiş ve bu düzeltme bitmemiş. Günlükte halen negatif olduğumuzdan dolayı şöyle grafiği küçültüyoruz. Bu düzeltmede arkadaşlar nereye gelirse caziplik oluşabilir. Bu hissede hemen bir gün iki gün daha düşüp 38.29 seviyesine dokunup buradan tekrar yukarıya gidebilir. Ama bizim için caziplik orada oluşmuyor. Caziplik 28.86'lara kadar bir düşmesini gerektiriyor dedik. Devam ediyoruz. Alves'te bugün bir düzeltme başlangıcı yaşanmış, %6 ile düşüyor. Ama haftalıkta halen pozitif. O yüzden önümüzü henüz göremeyiz bu eksi 6 ile. Şöyle devam ediyoruz. CVK Maden'de ufak bir düzeltme olmuş. Bugün tekrar yine %6 ile yukarıya yönelmiş. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hani şöyle sağlam bir düzeltme yapan hisse göremedik. Hani son bir ay içerisinde çok yükselsin ama sağlam bir de düzeltme yapmış olsun diyebileceğimiz bir hisse pek çıkmadı. Burada bir Kent var. Kent'e bir bakalım. Yok arkadaşlar, Kent'in grafik yapısı da iyi değil. Mantıklı bir hisse de değil. Tarkim'e geldik. Tarkim'de de bir düzeltme durumu var. Halen alt kademelerde sayılabilecek bir hisse. Bu hissemizde eğer 430.50 seviyesinin üstünde bir kapanış görürsek tekrardan yukarıya döndüğünü ve yükselişini devam ettireceğini anlayabileceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar yeterli diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.